o que você acha jogo? foi um jogo que o nosso time conseguiu se impor, se impor, se impor dentro de casa conseguimos fazer uma boa, uma boa partida e depois que tivemos um jogador a mais, o jogo ficou mais controlado ainda, conseguimos manter a posse de bola, o time hoje jogou compacto para atacar e para defender todos juntos, eu acho que agora a gente está pegando a estrada certa e se Deus quiser a gente vai continuar fazendo esse bom trabalho nos próximos jogos bugün gayet iyi bir oyun ortaya koyduğumuzu düşünüyorum ben. Çünkü bugün sahada gayet kazanmak için vardık. Ve uzun bir aradan sonra da tekrar kazanmak için oynayacağımızı zaten biliyorduk. Eksik kalan noktalar vardı. Belki istediğimiz gibi yapamadığımız noktalar vardı son maçlarda. Ama bu hatalarımızdan öğrendik. Bu hatalarımızdan ders aldık biz de. Bugün sahada hem hücumda hem de savunmada gayet kompakt bir oyun ortaya koyan bir takım olduğunu düşünüyorum ben. Rakibimize çok fazla fırsat vermeden kendi oyunumuzu dikte ederek gayet önemli bir galibiyet aldık diye düşünüyorum taraftarımızın önünde. Aynen nun ta o que me ainda não tá 100%, mas a gente tem algumas coisinhas para melhorar ainda. Eu acho que a gente com o trabalho vai conseguir melhorar e fazer uma campanha muito boa nessa temporada. Nossa vai ser muito boa, se Deus quiser. Takım da genel olarak düşündüğünüzde takım şu an kendi seviyesinin %100'üne ulaşabilmiş durumda değil. Ve Kısa bir süre içerisinde bu adaptasyonun tamamlanmasıyla birlikte takımın %100'üne vardığında, o seviyeye ulaştığımızda gerçek oyunumuzu, gerçek bizi gösterebileceğiz diye düşünüyorum ben. Bizim için çok iyi bir sezon olacak. Hadi